Birzamanlarçukurova yeni bölümde neler olacak? Behice'nin yalanları ortaya çıkıyor mu? Handesoral diziye dahil oluyor mu? Dizimiz final mi oluyor? Tüm bu soruların cevabı şimdiki videomuzda. İlk öncelikle bildiğiniz üzere dizimiz yılbaşından dolayı kısa bir ara verdi. Dizinin final yaptığını düşünenler oldu ve hatta bununla ilgili yorumlar yapıldı. Ama dizimizin şu an final yapması söz konusu değil arkadaşlar. Sadece yılbaşından dolayı kısa bir ara vermiş durumda. Dizinin yeni bölümünde yeni karakterimiz Handesoral katılacak. Handesoral yeni bölümde Ümit karakteriyle diziye katılmasıyla Demir Yaman Ümit'e aşık olacak ve Demir Yaman'ın yeni karısı olacaktır. Bu durumu gören Züleyha Demir'i kıskanmaya başlayacak ve Demir ile arasını düzeltmeye çalışacak. Dizide Yılmaz'ın ölümüyle çok saçma bir durum olmuş oldu. Dizide olaylar bayağı karışık ilerlemekte. Yeni bölümde Behice'nin de artık katil olduğu ortaya çıkıyor ve böylece Behice'nin de sonu gelmiş olacak. Dizinin ise final tarihi 27 Mayıs 2021'de final olacak. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi bekliyor olacağım. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.